Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Başak Kart bakiye sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen içeriğimize başlayalım. Eğer siz de Başak Kartınızın bakiyesini sorgulamak istiyorsanız bunu S M S'le yapabilirsiniz. S M S ile kırk yedi kırk yediye mesaj atmanız dahilinde, yani bakiye yazıp kırk yedi kırk yediye gönderiyorsunuz. İlk on hesabınıza ait bakiye bilgileri kendi cep telefonunuza geliyor. Onun dışında eğer Ziraat Bankası'nın mobil internet bankacılığına giriş yapabiliyorsanız Başak Kartınızla birlikte yine buradan da bakiye sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yani e, Başak Kartınızın bakiyesi ne kadar, içerisinde ne kadar para var bu şekilde de öğrenebilirsiniz. Birçok seçenek bulunmakta. A T M'leri takarak da yine öğrenme işlemi gerçekleştirebilirsiniz bakiye ile ilgili olarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.